Niye böyle bir challenge yapıyoruz oğlum? Senin ağzını, yüzünü... Kafa. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir challenge'la karşınızdayız. Mehmet var yanımda.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Aa Mehmet.
Zaten başka kim olabilirdi ki?
Bugün yapacağımız challenge'ın ismi İğrenmeme Challenge'ı. Burada bir tane e, video açacağız. Gözünü ayıran kaybedecek. Yine bir cezamız var, cezamız sürpriz.
Evet. Daha önce hiç izlemedik. Arkadaşlarımız izledi ve bir dakika bile dayanamamışlar yani.
E, video Deep Web'den alınmış. Ben sanmıyorum Deep Web'den alınmış. Arkadaşlar Ramazan'dayız ve bütün hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Aynen.
Hep
Bu arada video dört K değil yani.
olsun.
Tak.
Tamam.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid.
Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need
Mehmet, izlenimlerini alalım. Nasıldı?
Bence Ramazan'a göre biraz kötüydü ya. Kusasım geldi biraz. Doğrusu.
Parmağını şeye bastırdı.
İğrenç de.
Parmağını şeye bastırdı lan. Ee, çivi lan, çivi, çivi, çivi.
Yani şöyle çivi ama.
Çiviye bastırdı abi.
Şöyle iğrenç de.
Bir de gözüne şey girdi ya. Şimdi o zaman videolara bakarak kimin kazandığını bulacağız.
Ben kazandım kanka.
I could feel it coming. I didn't know what I built to last. I've come so far, so fast, and it feels like a hundred years.
Oğlum ikimiz de gözümüzü ayırmadık. Ben kazandım. Popomu ye. Hadi.
<laughs>
Ödülün popomu yemek. Hadi ye. Bekliyorum.
İstemiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
<laughs>
Ee, izlediğimiz video gerçekten berbattı. Ee, umarım ben...
O kadar da ilgi çekici değil bence yani. Ben öyle o kadar korkmadım ama ay korktum.
Korkutucu zaten. İğrençlikti. İğrençlikti.
İğrenç de yani. <laughs> Ya ben korkmadım.
Yani sen, sen bana sorarsan ben korkmadım.
Ben
Ben iğrenmedim. Gözüne böyle bir şey soktu.
aynen o, o hiç normal bir şey.
Orada birazcık.
Abi çok abi çok normal bir şey ya.
Gerçekten insanlar kafalarına bal... Yani bak, e, entelektüel insanlar kafalarına balta sokmayı severler. Ben her hafta sonu gidiyorum kafama balta sokuyorum ya.
Gidiyorsunuz yani. <laughs>
Sen sokmuyor musun Serhat? Ali Eren sen sokmuyor musun?
Bildiğiniz gibi ikimiz de kazandık. Onun için şöyle bir şey dedik, bari cezası olmasın. İkimiz de ceza yiyelim dedik.
Evet, ikimiz de suratımıza bundan saracağız.
İlk ilk o saracak, sonra ben.
Abi dur dur.
Ah! <laughs> Çok kötü.
Evet ve şeffaf şey canavarı. Aşağı in.
Ya.
Ee, tamam şimdi aç. Aa, ey, benim artık evcil bir şeffaf şey canavarım var.
Kozamdan çıktım. Oğlum çok ilginç bir duygu ya.
Şuna bakar mısın?
Burak hiç acımayacağım.
Goodbye, motherfucker!
Arkadaşlar, bugünkü videomuzda da canavar olduk Allah'ın izniyle. Ramazan Ramazan. Oh.
Every step that I take is another mistake to you.
Wolverine. Şey, <laughs> Venom sanki amına koyayım.
Gözüm acıyor. Ama.
Oğlum çıkmıyor lan. Nasıl yapmışım? Burak çıkmıyor.
Aa, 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 aa. Aa. God damn it.
<laughs> Tamam neyse bitti. Nasıl bir his?
Ah.
Çok fenaydı değil mi?
Oh. Kendime geldim, şuradan bir gözlüğümü alayım. Ve bunları yani gördüğünüz gibi burada. Evet arkadaşlar, gerçekten çok berbat bir duygu zaten. Şu.
Burak yüzün kızardı lan. <laughs>
Oha. Yani cidden bir yer nefes alamıyorsunuz. Böyle ceza mı olur?
Tamam videoyu bitirelim.
Bak. Biz ikimiz de gözümüzü ayırmamıştık ve ikimiz de ceza yedik. Kimin için? <laughs> Kimin için?
Sizin için.
İşte yani bu yüzden bir like hak ediyoruz bence.
Aynen.
Videoyu beğen. Videoyu aşağıdan beğen.
Abone ol ahbap, yoksa senin evine gelir ve
Görüyorum. Diyoruz.
abone olmadığın için seni bantlıyoruz.
Abone olmadığın için.
Seni böyle görüyoruz.
Evet.
Merhaba. Çok hoş değil mi?
Bay bay.
Abone. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olun lütfen.
Videoyu evet.
Ee, parkur videolarımız, parkur eğitimi ve bir sürü challenge gelecek.
Ve bizi paylaşın lütfen. Ee,
Devam, bir sürü bir sürü. Ve hangi videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıda yorumda belirtin, biz de onları çekelim. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere, bay bay.
bay bay.
Down for what? Turn down for what? Turn down for what?